Erdal Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim. Nasılsınız?
Teşekkürler. Mustafa Bey siz nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Bülent Özçelik'in bünyesinde kurulan bir aile şirketinin hizmetlerini konuşuyoruz ama çok kısa bir şahıslarınızı ve firmadaki sektöre giriş hikayelerimizi bir alalım. Öncelikle Erdal Bey sizden başlayalım.
Ben Erdal Özçelik. Ee, Ben bu şirket altında Yapı Market'in hem ön muhasebe bölümünün e, ön muhasebe bölümünde, oranın sorumlusu benim.
Evet.
Artı bununla beraber emlak gayrimenkul sektöründe ben ilgileniyorum.
Gayrimenkul üzerine.
Anadolu City Gayrimenkul adı altında.
Gayet. Orada da Anadolu City Gayrimenkul diye geçiyor firmamızın isim bölümü.
Evet.
Peki Mustafa Bey sizi de kısaca bir tanıyalım. Sohbetimize başlayalım.
Merhaba, hoş, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler.
Mustafa Özçelik ben. Ailenin bireylerinden bir tanesi, en küçükleri benim.
Evet.
Ee, bu şirkete ben de yapı marketi işletmecisi olarak katkı sağlamaktayım.
Evet.
Ee, onun dışında inşaat şirketlerimiz var. doksan yedi yılından beri kurulmuş olduğumuz. Abimiz Bülent Özçelik önderliğinde kuruldu.
İzmir'de başladı değil mi çalışmalar?
İzmir'de başladık. Merkezimiz orası. Çok güzel hizmetler verdik bugüne kadar. Ee, güler yüzümüzle, kalitemizle, I S O dokuz bin bir kalite belgemiz de var. Bununla ön...
Evet. Bu da önemli. Güzel bir ayrıntıdan bahsettiniz.
Evet.
Peki şimdi Bülent Bey'in kurduğu o firmada sizin birçok projeniz oldu. İnsanlara güzel yaşam alanları yaptınız. Ne tarz projeler, neler oldu bu çalışmalar?
Yani çok katlı projelerimiz oldu, villalarımız oldu. Bu tarz projeler gerçekleştirdik. Birçok yerde bunu yaptık. Eşrefpaşa'da, Konak'ta, Karaburun'da villalar yaptık.
Evet.
Bunları yapmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde hizmetimize vermeye devam ediyoruz. Kalitemizi ödün vermemeye çalışıyoruz. Daha da üstüne koyarak devam ediyoruz.
Evet.
E, bu sektörde de yine e, yapı market olarak önümüze devam etmeyi düşünüyoruz.
Turgutlu'yu neden seçtiniz?
Turgutlu çok gelişmekte olan bir ilçe. Manisa'nın büyük ilçelerinden bir tanesi. Hem sanayisi hem inşaat sektörü her türlü yönüyle gelişiyor ve çok fazla müteahhit firma var.
Bir de inşaat sektörünün değil mi herhalde? Hı hı.
E, biz de bunu değerlendirdik. E, onlara bir tedarikçi olarak, yapı market olarak bir şube açtık.
Evet.
Kalitemizi de burada bu şekilde göstermeyi, güler yüzümüzü bu şekilde göstermeyi, insanlara tanışmayı bu şekilde hedefledik.
Gayet güzel. Peki nasıl geçti bu süreç? Şimdi daha yeniyiz ama anladığım kadarıyla bölgedeki bu eksikliği iyi tespit etmişsiniz.
Evet, yani e, başlayalı çok bir süreç geçmedi açıkçası ama e, şu an beklentimizin altındayız, hedeflerimizin altındayız ama hedeflerimiz büyük. Şubesi olarak, markası olarak büyümeyi hedefliyoruz.
Evet.
Ee, onun dışında insanlara hizmet vermeyi, daha bölgeyi genişletmeyi hedefliyoruz.
İnşallah diyelim.
Amaçlarımız büyük.
Evet.
E, bunun uğurda çalışıyoruz, e, ter döküyoruz.
Evet.
İnşallah karşılığını alırız diye düşünüyoruz.
İnşallah diyelim. Peki şimdi Erdal Bey siz e, gayrimenkul biraz daha ağırlıkta gidiyor. Tam burada da varsınız yapı market bölümünde ama orada nasıl bir hizmet var?
Yani şu elimizde gayrimenkul olarak daire, dükkan, arsa, e, bunun dışında gayrimenkul hitap eden birçok e, gayrimenkul değerlendiriyoruz yani bize gelen.
Elinizde neler var, neler değerlendiriyorsunuz gelen yatırımcılara? Evet.
E, mü- müşterilerimize Mustafa Bey'in de söylediği gibi tamamen güler yüzlü hizmet verip tamamen bir güven aşılaması yapıyoruz ve on, güven olmasa bu sektörde zaten karşı tarafı e, iknada biraz zorlanıyoruz yani.
İşiniz zaten güvene dayalı bir iş. Evet, evet.
Biz müşterilerimize A'dan Z'de
Peki geldiler size. Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
müşterilerimize ilk başta bir anlaşma yapıyoruz. Onun üzerinden e, anlaşmanın da yüzde üç bir komisyonu oluyor.
Tabii resmi komisyonunuz var.
Tabii. Onun dışında e, yani bu, bu anlaşma neyi içeriyor? A'dan Z'ye tüm süreçlerini biz takip ediyoruz.
Evrak işlemleri.
Mesela emlak emlak alması, satması, tapu işlemleri, belediye ile olan harç kısmının ödenmesi, e, yetkili yetki- yetkilendirme belgesi alıyoruz karşı taraftan.
Evet, evet.
Onun, ondan sonra bütün süreci biz takip ediyoruz. Müşteri sadece ev sahibi veya müşteriyle onları da tapuda işte para ödeme kısmında bir araya getirip ödemelerini sağlıyoruz.
Evet.
İki tarafta hiçbir şekilde yorulmadan tüm onların da tüm süreci biz takip ediyoruz, biz yürütüyoruz.
Herkes memnun bir şekilde ayrılmış.
Herkes memnun bir şekilde bizden ayrılmış oluyor.
Gayet güzel. Peki o sektörde bu ağınızı büyütmeyi planlıyor musunuz? Siz şimdi belli bölgelerde siz anladığım kadarıyla hani talepler gelirse karşılayabilecek misiniz?
Yani şu anda işte Anadolu City Gayrimenkul üç seneye yakın İzmir merkezli bir e, şirket.
Evet.
Bu da yine Bülent Özçelik şirketinin altında kurulmuş bir şirket. E, bu da e, yani şu an itibariyle İzmir, Manisa ve Ege bölgesine hitap ediyor.
Evet.
Tabii amacımız kurumsal bir şirket haline gelmek, e, franchise verebilmek. Yani
Evet, bu ismin de hakkına da yani açıksınız franchise teklifleri.
tabii franchising talepleri doğrultusunda talep olursa tabii ki değerlendiririz standartlarımızın, şartlarımızın.
Türkiye'nin farklı illerine de bu ismi taşıyabiliriz diyorsunuz yani.
Tabii ki talep olduğu sürece tüm Türkiye farklı illerine taşıyabiliriz.
Evet.
Hatta daha ilerisini yurt dışına bile taşıyabiliriz yani.
Yani kısa <laughs> İnşallah diyelim. Kısacası böyle bu kurumsal kimlikte büyüme yolunda güler yüzünüzden, tecrübelerinizden, müşteri memnuniyetinden ödün vermeden böyle devam etmeyi planlıyorsunuz. Evet. Peki Mustafa Bey, siz neyi planlıyorsunuz? Şimdi genç birisiniz. Burada sürekli harala gürele çalışıyorsunuz aslında. Güzel de müşterilerinizle diyaloglarınız var.
Aynen öyle. Evet.
Bu yapı marketi şubeleştirmek, büyümek var mı böyle kafalarınızda bir şey?
Kesinlikle tabii ki de. Önce var olan e, şubemizi güçlendirmek, ön plana çıkarmak, reklamımızı iyi yapabilmek.
Evet.
Ondan sonraki süreçlerde atıyorum marka vermeyeyim, büyük firmalardan biliyorsunuzdur. E, o tarz bir e, alışveriş olayına veya işte alışveriş merkezlerinde bizi görebileceğiniz tarzda bir markalaşmaya gitmeyi hedefliyoruz.
Anlaşmalar, alışveriş yapacaksınız. Evet. Hı hı. İnşallah diyelim. Başarılarınız daim olsun. E, müteahhitlerle çalışıyorsunuz.
Müteahhit, perakende her türlü müşterimiz mevcut.
Evet.
Ustalarımız var.
Özellikle inşaat ustalarımız.
İnşaat ustalarımız var. Onları memnun etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Onların takımlarını eksiksiz istediklerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Ya buraya geldikleri zaman A'dan Z'ye burada her şeyi bulabilirler.
Kesinlikle inşaatla alakalı geldiğinde bir usta burada bulamayacağı el aleti, hani istediği çok uç böyle şeyler değilse mutlaka bulacaktır.
Evet. Peki. Buradan e, duyurmuş olalım tüm ustalarımıza. Ben her ikinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
E, Bülent Bey'in kurduğu firma bünyesindeki hizmetlerinizi İnşallah ilerleyen süreçte hedeflere ulaşırız. İki noktada da, inşaatta da hatta üç nokta diyelim.
İnşallah.
E, farklı bir çalışmanızda, farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.